Ama mesela bakın sosyal medyada son zamanlarda çok inanılmaz şeyler geziyor ve bu arada hani köprülerin de satış haberi çıktı 2 gün önce. Şimdi şunu merak ediyorum. Ülke toprakları birilerine gerçekten satıldı mı? Ya atıyorum mesela diyorlar ya işte Hatay mesela işte özellik ilan edecek, işte o kısımlar zaten işte İsrail'in olduğu, işte köprüler de satılıyor aslında zaten, ülkenin içi tamamen İsrail'e satıldı. Başka ülkeler zaten bizi artık yönetecek. Sadece adı Türkiye ama içerideki işleyiş işte Türkiye değil gibi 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 bir takım böyle şeyler dönüyor sosyal medyada. Türkiye gerçekten hani her şey satılıyor ya şu anda, öyle hani haberler çıkıyor. Hakikaten birileri Türkiye çıkarken bu ülke battı derken kimler geliyorlar da satın alıyorlar köprümüzü, dağımızı, taşımızı? Satıldık mı gerçekten?
Beste Hanım ve sevgili Beste aslında. Hiç hanım kısmına girmeyeyim. Sevgili Beste, sence bu durum sana neyi hatırlatıyor? Ne demiştik en başta? Tarih tekerrürden ibarettir. Ne olmuştu Osmanlı yıkılırken? Birinci Dünya Savaşı'nın biz içine çekilip Birinci Dünya Savaşı'nı kaybettiğimizde ülke ne olmuştu? İşte o İngilizler bir yere almıştı, Fransızlar bir yere almıştı, İtalyanlar bir yere almıştı, Fransızlar başka bir yere, işte onlar bunlar. İçeride Kürtler ayaklanmıştı, Ermeniler ayaklanmıştı. Hani bu fırsattan istifade. Şimdi döndün bana şimdi neyi söylüyorsun? İçeride bir şey mi var? Hani ülkelere mi satılıyor? Sonuç ne oldu?
Hı hı, anladım. Anladım.
Anlatabiliyor muyum? Peki sonuç ne oldu? Aynı döngüyü yaşıyoruz.
Anladım.
Hayır, öyle bir şey olmayacak.
Hı.
Bunu öyle inandığım için değil, haritamıza bakarak söylüyorum. Çünkü çok korunaklı etkilerimiz var. Keşke buna daha farklı uyanabilseydik. Bu acıları çekmeden, ekonomik olarak kaynaklarımızdan bu kadar olmadan, içeriden bu kadar yara almadan. Ama en önemlisi hakikatimizi, edebimizi, iyiliğimizi, bizi biz yapan değerleri kaybetmeden keşke bütün bu yolculuktan geçebilseydik ama geçemedik. Şimdi yeniden yapılanacağız. Öyle görünüyor. Bununla ilgili tarih hemen 2026 Şubat'ta başlamayacak ama ilk adım atılıyor. Orada bir kapı kapanıyor, yeni bir kapı açılıyor. Ve bu toprağı kanlarıyla sulayan bütün o şehitlere, Çanakkale'de yatanlara, Mustafa Kemal Atatürk ve askerlerine her şeyden önce bu toprakların bir borcu var. Dolayısıyla biz o borcu doğru anlamadığımız için şimdi onun ruhsal olarak bedelini ödüyoruz. Bütün bunları yaşayarak ama hem fiziksel hem ruhsal koruma içindeyiz. Bir şekilde beklenmedik şekilde bunun içinden çıkacağımızı düşünüyorum. Ama bu tabii bilinçle, uyanışla, farkındalıkla olacak.